Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte RedBall dörtte kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölüm geldi. Bugün baktım canlar dolmuş dedim. İkinci bölüm gelsin hemen. Bakalım bu sefer daha dikkatli oynamaya çalışacağım. Ve oynuyoruz sanki. Bakalım, ölmemeye çalışacağım. Hmm, burası riskli. Burada ölmüştük galiba. Tamam. Gençler. Çok iyi. Çok iyi. Ee, hep burada ölmek zorunda mıyım ya? Allah. Hmm. Dur dur. Hep burada ölüyorum ya. Bu bölüm de böyle biterse kötü olur gerçekten. Ben size diyeceğim de galiba bu bölüm bitecek. Allah be. Ben niye böyle oynuyorum ya? Yes be. Uf, bir can kaldı. Bir canda da böyle kalmak ne bileyim yani çok kötü. Lan! Oo, gördünüz mü? Allah. Uh, çok heyecanlandım. Güzel. Bir bölüm atlayabildik daha. Oo, bu boğa şey. Heh, gelsin buraya. Güzel taktik. Ve süper. Orada ezan okunuyor. Aziz Allah Celle Celaluhu. Hmm. Yes. Çok iyi geçtim bence. Huhu. Nereye gidiyorsun? <laughs> Süperdi bence. Hmm, anladım. Dur şuradan atlayamaz mıyız? Atlayamazız. Öyle bir dünya yok diyor bize oyun. En azından burada su falan yok. Ölme riski yok en azından. Güzel bir oyun çıkartacağız gibi. İlk başta dört canı kaybetmeseydik çok iyi olurdu ama. Neyse, canımız sağ olsun. Bir bölüm daha atladık. Şunu alayım. Böyle devam edelim. Hmm, Buffalo.
Artık bu bu takılmıyorum. Bufula mı derler? Boynuzlu şey mi derler? Hmm. Bu bir an burası buraya basacağım bana düşecekmiş gibi hissettim ama düşmedik. Hmm. Oo. Tamam. Bu bölümde çok düşme riski vardı diye hatırlıyorum. Hıp hızlı bir şekilde uçmamız gerekiyor. Bir. Sayıyorum. Bir, iki, üç. Aa, yine sulu bir görev. Hmm, gördünüz mü? Mükemmel değil miydi? Bir canla neler yaptım ya. Maşallah. Riskli değil. Tek atalım. Bu arada arkadaşlar hala kanala abone olmayanlar varsa yine lütfen abone olun. Abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Heyecanlandım. Güzel bir oyun çıkarttık diye düşünüyorum ben. Şuraya geçip yapacağız galiba. Ya. <gasps> Abo. Düştük. Düştük. Az önceki şey ne işe yaradı bu arada? Onunla illaki bir şey yapılıyordur ama ben bir şey yanlış yaptım ve sorun olmadı galiba. Hmm. İşte bu sıkıntı oldu. Hmm. <laughs> Şimdi sıkıntı. Bu bölüm uzun olacağı benziyor galiba. Ya da buradan mı aldık? Yok. Öyle bir dünya yok. Şuraya götürelim bunu. Ha evet. Öyleymiş. Deli gönlüm. Aa, bu biraz zor olacak arkadaşlar. Hmm, sıkıntı. Dur biz tersten yapıyoruz galiba. Buradan atlayacağız. <laughs> Şimdi fark ettim adam. Hmm, oradan da uçacağız mı yoksa? Evet. Çok güzel. Hop. Çok iyi bir bölümdü. Tekrar bitiririz.
Bu oyun önceden reklamsız da diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor da olabilirim. Dur bak. Bizi boş boşuna atlatacaktı oraya. Topla da yeni fark ettim buraya. Tamam, iyi oldu. Bir canla neler yaptım bu arada yani. Umarım fark etmişsinizdir. İlk başta dört canı kaybetmeseydik on dakikanın üzerinde bir video çıkabilirdi ama yine çıkabilir yani. Bizi yanıltabilir oyun. Hmm. Ne kadar yükseğe çıkarsa bizim için o kadar iyi diyebiliyorum. Dur burada. Aa, durmuyor bu. İlk bunu öldürelim o zaman biz. Bu arada hangi oyun videoları istiyorsunuz? Onları da yazabilirsiniz. Para kazanmaya başlayınca büyük ihtimal Minecraft alacağım. Minecraft'ta bir sürü ev videoları çekeriz. Villalar yaparız. Abonemiz bini geçse yeterli. Bini geçince açılıyor para kazanmak bildiğiniz üzere. İnşallah para kazanmaya başlarsak güzel videolar gelecek arkadaşlar. Yine geliyor da para kazansak yani paralı oyunlar güzel. Yani daha güzel olur gibi. Şimdi güzel videolar çıkar dediğim gibi. Oo, ben var ya pro oldum. İyi de, dedim de o bir, bir daha gelir gelir mi? Ay geri gelir mi? İnşallah gelir. Allah, konuşamıyorum lan ben bugün. İnşallah geri geliyordur, yoksa gideriz. Gelmiyor galiba. Bir daha oynayabilir miyiz? Aa, oluyormuş. Güzel. Nice. Şunu almasam mı? Yes. Huh. Çok değişik duygular içerisindeyim. Yine suda öldürsek üzülürüm gerçekten. Aa, onunla beraber mi gidecektik? Gerek yok bizim yıldızımıza. Ya, yıldıza gerek yok diyorum. Ve bu görevi burada bitireceğim. Gel lan. Sen öldürdünüz lan beni. Üç. Yes. Uçtum. Hmm. Anladım abi. Yes. Huh. Ne yapıyorum ben de bilmiyorum. Gittik. Burada biraz kötü davran oynamış ve kötü davranmış olabilirim. Peki iyi oynama, iyi oynayamadım. Boss gelecek galiba.
Hmm. Bu bölüm iyi oldu bence. Çok kısa değil. İyi tadında bıraktık. Daha çok oynayabilirdik aslında da. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kanala kesinlikle abone olmayı, bildirimler açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bugünlük bu kadar olsun. Daha çok Red Ball bölümleri için ve videolar için like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Hoşçakalın.